Markette içki çikolata yan yana satılamayacak. Büfeci içki alana kimlik sorabilecek. İçki adıyla internet sitesi açılamayacak. Alkol yönetmeliği yayımlandı.
Iksırıncaya, tıksırıncaya kadar içiyorlar.
Alkol yasası geçtiğimiz haftadan itibaren yürürlükte. O yasanın ardından uygulama yönetmeliği de yayımlandı. Buna göre artık internette de içki satışı yasak. Alkollü içki markalarının ismi kullanılarak internet sitesi açılamayacak. Dershaneler, yurtlar ve ibadethanelere 100 metreden yakın mesafede içki satılamayacak. Kıraathane, pastane, biriç salonlarında da içki satışı yasak. Otomatik makinelerden satış yapılamayacak, içki ve sigara bahis oyunlarından kalkacak. Oyun makineleriyle de içki sigara satışı yapılamayacak. Posta yoluyla içki almak da artık yasak. Büfeciye ise kimlik sorma yetkisi verilecek. Yönetmelikle market raflarına da ayar geldi. Cips, çikolata, şekerle içki yan yana satılamayacak. Çocuklar tarafından üretilen hiçbir ürünün yanında alkollü içki bulunmayacak. İçkilerin fiyatlarında yazı puntosu dikkat çekici olmayacak, 50 puntoyu aşmayacak. Yasağın mimarlarından AK Parti Ankara Milletvekili Cevdet Erdöl geç saatlerde alkol almanın kaza, cinayet, tecavüz gibi olayları çok daha arttırdığını söyledi. 22'den sonra içki yasağını da böyle savundu. Bir de istatistik verdi. Buna göre dünyadaki örnekler Türkiye'den farklı değil. 21 Avrupa Birliği ülkesinde alkol reklamı yasak. Fransa ve İspanya'da 22, İrlanda ve İsveç'te 21, Rusya'da ise 23'ten sonra içki satılamıyor.